Bu da yeni kanalım. Yeni diyorum çünkü eskiden bir kanalım vardı. Ben o kanala mikrofonsuz video attım. Şu anda mikrofonum var. Mikrofonsuz video attığım için de o videolara sesim hiç gitmedi. O yüzden o kanalı kapattım. Evet. İlk videoda bütün hesaplarımı göstereyim. Birinci hesap bu. Hesap karakterlerinin kupasını falan göstermeyi unuttum ya.
Let's go!
Dur neyse, öbürünü göstereyim.
Yeah!
Evet. Ay, dükkana girdim. İlk videodan böyle bir başlangıç yapılmaz ya. Hesap bu. Karakterler böyle. Karakterler böyle. En sevdiğim karakter Leon. Yani bu kalemin kostümlü olduğu için çok seviyordum.
Let's go!
Leon'u aldıktan sonra Crow'un da Leon kadar güzel olduğunu fark ettim.
What's this?
Evet, Draco'yu keşke almasaydım. Çünkü hiç güçlü değil Draco efsaneviye göre. İlk aldığımda biraz oynayıp bir rank olduğu için güçsüz rakiplerle karşılaştım. O yüzden de karakteri güçlü zannedip 11 seviye yaptım. Maalesef. Surge'ü kromatikken almıştım. Çok güçlü. Mico'yu beleş geldiği için almıştım. Sprout, Colette ve Nani'yi 32 star, Colette'le Nani'yi Mega'dan çıkardım. Sprout'u 32 star hediyesinden çıkardım. Byron'la Tara'yı da gizemli. Byron'la Tara'yı da şey neydi o? Verilen 6 5 tane efsanevi star hediyesi verilmişti. Onlardan çıkardım. Onun dışında kuzenimin hesabı var. Kuzenim hesabı kendinden sildiği için
Let's do this!
sesi azıcık açayım. Sesim gitmiyor. Ya ses fullmüş zaten. Bu hesapta kuzenim Lady Lovely çıkarmıştı. Onun şansına başka karakter çıkmadı.
You just wouldn't listen.
Bazı Sprout'la Bo'yu hiç oynamadım sanıyordum ama Bo'yu oynamışım.
Let your spirit soar.
Ben Bo'yu hiç sevmiyorum ya. Oynaması destansıya göre çok zor.
Ama Dynamike çok eğlenceli. İki kere zıplayabiliyorum o kadar. Gene de eğlenceli. Aksesuarı çok güzel. Ultisi de. Ya Dynamike güzel. Evet, kuzenim de ismi S-U-T-U'ydu. Sutu. Bir tane de tabletinde hesap vardı. Stu. Yani Stu'yu çok seviyor. <laughs> Ondan sonra <laughs> ismini Stu'ydu. Ben hesaba girip ismini Arabi Şeyma'ya <laughs> çevirdim. Yani o yüzden de hesabı kendinden sildi. Hesap benim oldu.
Totally legit pirate over here.
Bu hesapta Frank oynuyorum şu anda. Yıldız güçleri var. Ve şu süngeri istiyorum. Zaten canı var. Bir de şunun can eşyasını alırım. Şu karşı konulmaz çekim çok güçlü. Hem hasarını arttırıyor hem düşmanı kendine çekiyor. Çok iyi. Ondan sonra Yusuf Salih YT var. Önceki kanalımda bir tane videoda açmıştım. Ama o videolara sesim gitmediği için sildim. Mega'dan Otis çıkardım. Efsanevi Star'dan Bonibon çıkardım. Pam'le Pearl'ü de çıkardım.
You inhaled a bakery.
Pearl Pam'den bence daha kötü, daha güzel. Ama çakma. İkisini de oynamadım sonuçta.
My tools ain't for fools.
You inhaled a bakery.
Benim kuzenim Pearl'ü çok seviyor.
You got ovened.
Pearl'de şu kostümü var. Aksesuarı yok ama. Bir de bunun çok değişik bir mekaniği var. Fırını ya, ateş etmediğinde fırın ısınıyor, ultisi daha güçlü oluyor. Ama pek tercih edilmiyor Pearl. Yusufi var. Bunu açalı birkaç gün oldu.
Totally legit pirate over here.
Shelly 0 kupa. Supercell ID'ye bağlayıp Barley'i aldım. O yüzden de Barley'nin kostümü geldiği için Barley'nin de gelmesi gerekti. Shelly ile oynamadan Barley ile oynayıp Shelly'yi 0 kupa yaptım. Bir de 2 yıl önce kardeşime açtığım hesap var. Ona şu anda yeni hesap açtım. Amber, Chuck ve Otis çıkardı. Penny var bu hesapta. Ya hiçbir karakter yok. İlk gizemli de Buzz. Aa, altınım varken şuna karşı konulmaz çekim alayım.
Ya hesaplar böyle. Bir iki tur oynayalım şu. Yusufi'de oynayalım.
Ahoy, mateys! Har, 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 yar!
Daryl'a yeni güçlendirme geldiği için Daryl'la oynamak istiyorum tek hesaplaşmada. Daryl yeni güçlendirmeyle hasarı arttı ve 2 tane ultisi var artık. Melody'de 3 tane olduğu gibi. Ama ulti konusunda Chester her zaman önde. Chester'ın 6 mı 7 mi o kadar ultisi var. Al işte bak. Böyle Nita oynanmaz. Nita da her zaman rakibe biraz uzak ama çok da uzak durmayacaksın. Nita orta menzilin en güçlülerinden. Nita ile birinin dibine girersen. Ya ben yanlış aksesuarı seçmişim. Geri tepmeli çevirici istiyorum ben. Şunu alayım. Şimdi şurada bir Poco girdi içeri. Şöyle atlayıp vursam. Ölmedi. Aa, öleceğim. Evet, sonunda biraz o Emz'le savaşırken biraz kötü oynadım. Ben bu Daryl'la 15 kazanma serisi yapmıştım bu hesapta. En yüksek 15. Orijinal hesabımda da 15 ya. Şu anda orijinal hesabımda bütün karakterlerle oynuyorum ranklarını yüksek tutabilmek için. 3 tane bandita şeri var. Şu anda hepsini 10 rank yaptım. Hepsini 15'e çıkarmaya çalışıyorum. Ya ben aksesuarı değiştirmeyi unuttum gene. Al işte bak, biraz orta menzilde durman lazım yoksa böyle olur. O aşağıdakini tabii hiç sataşmayacağım. Şu yukarıdaki Jessie'ye dalmak istiyorum. Oradaki Shelly'e hiç dalmayacağım ya. Şu yükleri alıp kaçmak istiyorum. Evet, o Shelly'ler savaşıyor. Ben de şuradan dalıp ama 5 yük var. Neyse, ben de 4 yük. Geçmiş olsun. Şu dönmeli aksesuarlar genellikle karakter geri tepmeli çeviricim yok. Neyse, katranlı varille oynayalım.
Demek ki öbür hesaptaymış katranla varil. Neyse, 4 tane El Primo.
Yo ho ho
Oo, şuradaki yükler çok lezzetli görünüyor.
You smelly seagull.
Dostum ne yapıyorsun? Oha, öldürdüm harbi. Ama o Nita'ya dalamam şu anda ya. Ultimle kaçacağım. Aa. You see me rolling. Zaten yavaştım şimdi bir de şöyle. Öldürdüm seni.
Jellyfish.
Ultisini attıktan sonra Bonnie çok sağlam hasar veriyor. Ben Bonnie ile biraz oynadım biliyorum. Zıplıyor, kafana zıpladı mı kurtulamıyorsun. Bonnie tam bence çok dengeli bir karakter Bonnie. Ama Charlie'nin biraz güçlendirme alması lazım. Oha! <laughs> Kaç tane Shelly var? Şimdi bu Shelly'ler her yere pusacak. Şu an şuna bak, her yerden Shelly sıkıştırıyor beni. Öl.
Jellyfish.
Ya. Şimdi kupa kaybedeceğim. Ne güzel görevleri açacaktım.
Ho ho ho.
Neyse.
Yo ho ho.
Barley'i 10 yaparken çok zorlandım ya. Ama 10 yaptığımı fark etmeyip 11'e kadar oynadım. Bak uzak duracaksın Jesse oynarken. Barley ne yapıyor acaba?
Jellyfish.
Ne oldu? İnternet gitti. Bir saniye kastı öldüm.
Certified.
Neyse bu videoda bu kadar olsun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.